Herkese merhabalar. Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün 23 Haziran 2022. Geçen hafta İstanbul'da hava sıcaklıkları düştü ve yoğun bir yağış vardı. Bundan dolayı da yaz gibi değil bir ilkbahar havası mevcuttu İstanbul'da. Bu hafta bal akımının gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu hafta bunun kontrollerini gerçekleştireceğim ve geçen hafta vermiş olduğum ana arının durumunu kontrol edeceğim. Çünkü ana arıyı verdiğimiz zaman ilk bir haftada arılar tekrardan yüzük yapabiliyorlar. Bugün onun kontrolünü gerçekleştireceğim. Şu an hava sıcaklıkları gayet normal. 24-25 civarlarında gidiyor İstanbul'da. Zaten çıtalarda görmüş olduğunuz gibi de sırlanmış bal ve açık nektarlar mevcut. Şimdi geçen haftaki yaptığım kamera kaydında bir bozulma olduğu için onun videosunu yükleyemedim. Geçen haftaki yaptığım kontrolde kısaca bir özet geçeceğim. Alt kattan aldığım kapalı yavru çıtayı 5. sıraya yerleştiriyorum. Ve hemen yanına da geçen sene hasattan ayırmış olduğum kabartılmış peteği vereceğim. Kabartılmış petek 4. sırada, 5. sırada kapalı yavrulu çıta. Kapalı yavrulu çıtanın yanına da sırlanmış ballı çıtayı bırakıyorum. 7. sıraya da yine kabartılmış bir tane boş petek bırakıyorum ve kovanı bu şekilde kapattım. Bugün de peteklerde bal akımının gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. 4. sırada görmüş olduğunuz gibi arılar çıtaları düzeltmişler ve içlerine bal doldurmuşlar. Şu an yoğun bir şekilde nektar da geldiği için çıtaların ağırlığı çok fazla. Geçen hafta arıların biraz daha yukarı çıkmasını sağlamak için kapanmamış larva pupalar mevcuttu. Bu pupaları da arılar kapatmışlar. Tahminimce 4-5 güne yakın da buradaki yavru arılar da çıkacaklardır. Şu an kovan çok rutin bir şekilde gidiyor. Arı yoğunluğumuz da fena değil. En azından bu seneki ilk hasat kötü geçmeyecek. Peteği çıkartıp baktım, dayanamayıp ufak bir bal tadımı da gerçekleştirdim. Gelen balın tadı ve yoğunluğu çok güzel. Daha önce de söylemiştim. Benim bulunduğum flor çok zengin olduğu için benim balım çok çiçekli bir bal türüne giriyor. Bugün arı kontrolünü yaparken ufak bir kaza gerçekleştirdim ve yüzümden arı soktu. Normalde arı sokmasına bağışıklığımız var ama yüzümüzden soktuğu zaman biraz durum değişiyor. Zaten birazdan da görmüş olacaksınız. Üst dudağımın tam ortasından bir arı soktu. Daha sonra buradaki alarm feromuna 4-5 tane daha arı geldi. Bundan dolayı yüzüme hemen dezenfektan sıktım. Arıların hepsi tamamen dağıldı. Bir tane arı da şakamdan soktu. Şu an Haziran'da olduğumuz arı zehrinin en yoğun olduğu zamanlardan bir tanesi. Şimdi arı iğnesi çok ters bir yerde kaldığı için çıkartmakta bayağı zorlandım. Bundan dolayı da arının bütün zehri yüzüme dağıldı. Aynı zamanda şakaktan da soktuğu için <laughs> şu an ciddi bir şekilde nefesim darlanmaya başladı. Yani vücudum çok yoğun bir şekilde reaksiyon gösteriyor. Ciğerlerim tıkanmaya başladı ve boğazıma biraz kapanma meydana geldi. Bundan dolayı kendimi riske atmayacağım ve hemen bir acile gidip kendimi kontrol ettireceğim. Vücudum çok tepki verdiği için beni hemen sarı odaya aldılar. Burada hemen bir panzehir yaptılar.
Ve panzehirin de çok hızlı bir şekilde yayılması için az bir miktarda bir adrenalin verdiler bacaktan. Zaten hastanede masaya yattığımdan itibaren 10 dakika geçmişti. Bundan dolayı da boğazımdaki daralma bitti. Yani endişe edecek bir durum yoktu ama yüzümün çok şişeceğini bildiğim için, bugünü böylece geçirmek istemediğim için bu denli şiş bir şekildeyken 3-4 gün gezmek istemiyordum. Şimdi alt katın durumunu kontrol edeceğim. Şimdi ikinci katta nektar da olduğu için kovanın ağırlığı şu an 30 kiloya yakın. Bundan dolayı da belim ağrıttığı için geçen seneden aldığım bir ağırlık kemeri var. Ben her ikinci katı ya da üçüncü katı açtığım zaman bel kemerini kullanıyorum. Bu sayede belimi incitmemi engelliyor. Kovanı açarken de görmüş olduğunuz gibi kekikli ve naneli suyu sıkıyorum. Hem kovanı serinletiyor hem de arıların biraz daha da sakinleşmesini sağlıyor. Şimdi geçen günkü arı sokmasından dolayı artık maskeyi takacağım. Çünkü yüzümü riske atmak istemiyorum artık. Yarım balın altındaki peteklerde herhangi bir yumurta veya nektar yok. Buraya arılar boş bırakmışlar. Görmüş olduğunuz gibi de arılar alt katta balları sırlamaya başlamışlar. Zaten ikinci çıtanın üst tarafına da bakarsanız peteklerin üst tarafları kar gibi bembeyaz. Bu da bal akımının yoğun bir şekilde geldiğini gösteriyor. Şu an videoda bakarken görmüyorum ama üçüncü çıtada ana arı mevcut. Zaten ana arıyı görmemiştim. Büyük ihtimal ben öbür tarafa bakarken ana arı alttan diğer tarafa geçiyor. Bundan dolayı gözümden kaçıyor ana arı. Ama günlük yumurta gördüğüm için de pek fazla endişe etmiyorum. Ana arı da 3. çıtaya sıralı bir şekilde günlük yumurta atmış. Bundan dolayı da içim rahat. Ana arının çalıştığını görüyoruz. Ana arımız geçen hafta 4. çıtaya sıralı bir şekilde yumurta bırakmış. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde 4. sırada da kapalı yavrular mevcut sıralı bir şekilde. Yavrunun olmadığı yerlerde de nektar bulunuyor. Bu yüzden ana arı yumurta atmamış. Şu an için kovanın durumu çok iyi. Normalde arı yoğunluğumuz bir tık daha fazla olsaydı 3. kata atmak için arı yoğunluğu benim istediğim düzeyde olmadığı için 3. kata atmayacağım. İkinci katı tamamen sırlanmasını bekleyeceğim. İkinci katta tamamen sırlandığında Temmuz'un ortalarına doğru ikinci bir bal akımı gerçekleşecek. O zaman da duruma göre kovana belki bir üçüncü kat atma imkanım olabilir. Zaten ikinci hasadı da gerçekleştirdikten sonra kovan bölümüne gidip arıları çoğaltacağım. Bu seneki planım bu şekilde olacak. Daha çok arı çoğaltmaya yönelik gideceğiz. Bal hasadı yaptıktan sonra duvar çıtasını kovanın ortasına yerleştireceğim. Çünkü bu çıta şu an 4. senesine giriyor. Bu çıta çok karardığı için bunu geri dönüşüme sokup yerinden ördüreceğim. Bu duvar çıtasını daha sonra kovanın ortasına alarak buradaki balların tüketilmesini sağlattıracağım. Çünkü o çıta çok eski bir çıta olduğu için yenisiyle değiştirmem gerekiyor.
Bu sezon benim için çok kötü geçer diye umuyordum ama ucundan da olsa şu an sezonu yakaladık. İkinci katımız komple bal dolu. Bundan dolayı da biraz moralimiz yerine geldi. Sadece bu sene bal hasadı gerçekleştireceğim ama benim istediğim kilolarda olmayacak. O da zaten bizim için ekstradan bir tecrübe oldu. Şimdi kovanımı kapatacağım. Kovanı kapatırken de her zaman olduğu gibi Varroa ile doğal mücadele yöntemini gerçekleştireceğim. Unutmadan söyleyeyim, şu an kovanda bir varroa zararlısı var. Kovanın etrafında uçamayan arılar görüyorum. Ama bu uçamayan arı sayısı endişe edecek sayıda değil. Bir ya da iki tane görüyorum. Bu kovanın etrafında uçamayan arıların miktarı da 1, en fazla 2. Hiçbir zaman 3 ya da 4 tane görmedim. Zaten bu da sağlıklı bir kovanda gayet normal bir oran. Bu mevcudiyetteki arı sayısı için de hiçbir şey. O yüzden varroa ile düzenli kontrol yaptığımız zaman kovana çok ciddi zararlar vermiyor. En azından benim bulunduğum bölgedeki varroa kimyasal ilaç kullanmadığım için bağışıklığı yok. Doğal yollarla mücadele benim için gayet etkili oluyor. Bu haftaki yapacağım kontroller bu kadar. Tekrardan haftaya görüşmek üzere. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.